Evet arkadaşlar, başlıktan da duymuş olduğunuz gibi bugün YouTuber'ları sıralıyoruz. Ve buradaki silinen isimler kimmiş videoda görelim. Bu içeriği de bu kanaldan gördüğümü belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve o zaman video geçelim. Arkadaşlar bu videoyu sonradan seslendirdiğim için ses kayması olabilir. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanallarımı sıralıyoruz. İlk olarak Appendix'e başlayalım. Favori kanalıma yazacağım. Evet. Sırada Peach var. Bence Peach o kadar da tanıdığım YouTuber değil ama Yusuf T ile arkadaş olduğu için onu mükemmele koyacağım. Evet, sırada Mert var. Mert uzun zamandır video atmıyor. O yüzden onu e, normale koymak istiyorum ama inşallah video atarsın Mert. Bekliyorum bunu senden. Ve düzenli video atmam ve shorts atmam da önemli. Şu an yazıyorum. Evet, Mert Quest. Tamam. Şimdi sırada kutu var. Yani kutuyu son zamanlarda tanımış olan, pardon, Poyraz var. Poyraz'ı geliştirebilir koymak istiyorum. Çünkü çoğu videosunu CapCut'tan çalıyor arkadaşlar maalesef. Ee, bu yüzden bence kanka sen geliştirilebilir ama kendi editlerini yapmaya başladım biliyorum. Editlerini geliştirirsen çok iyi olur kanka. Kutu şimdi gelecekti bu arada. Özür dilerim, ben de yazayım o sırada tam. Ee, şimdi kutuda sıra. Kutuyu arkadaşlar herkes son zamanlarda çıkın olaylarından tanıyor. O yüzden kutu bence güzel videoları da var. Güzel içerikleri de var. O yüzden iyiye koyacağız. Kutuyu. Kutu, evet. Tamam. Bir de ben varım. Ben kendimi de normale koymak istiyorum. Çünkü o kadar da iyi bir kanal değilim. O yüzden Ali kanal. Kendimi şöyle normale koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi ise Yusuf T var. Yusuf T tabii ki olağanüstü, düşünmeye bile gerek yok. Ee, sırada Yuşa Bakal var. Yusuf T'nin takım arkadaşlarından gidiyoruz biraz. Yuşa Bakal da bence olağanüstü. Şimdi Göktuğ var. Göktuğ da Yusuf T'nin arkadaşlarından ama yani bence Göktuğ mükemmel. Evet, yazıyorum. Göktuğ. Tamam. Sırada Al Ponix var. Ponix de bence o da mükemmel. Ponix. Ee, sırada Algomi. Algomi olağanüstü. Güzel içerikleri var çünkü Algomi'nin.
Ardiş. Ardiş. Bence olağanüstü mü? Olağanüstü değil de mükemmel. Aynen. Ardi yazalım <laughs> hatta. Güzel oldu. Tenterika. Tenterika da mükemmel. Erdem. Erdem'in çoğu videosunu çalıyor. Yani o yüzden onu iyi bizim yanımıza koyacağım Erdem onu. Çalıyor derken yani kurgu arkadaşlar. Kendi kurgu olmadan yaparsa iyi yeri alırdı. Şimdi Kronex. O tabii ki Kronex favori kanalım. Favoriye yazıyorum Kronex'i. Şimdi ne var? Kronex, Tilki Hoca. Tilki Hoca'yı da buraya koydum. Tamam. Şimdi bir de Voltage vardır. Bu ikili de üçlü de diyecektim de. Voltage, evet. Yazmayı unuttum ama şimdi ben yine de yazayım bir şey. Aa, bir şeyi unuttuk arkadaşlar. Favori kanalına bir kişi yazabiliyoruz. O yüzden bunu Kronex'i çekmemiz lazım oradan ya. Tabii açabilirsem. Heh, tamam. Kronex olağanüstü. Ay Kronex. Evet arkadaşlar, ben böyle sıraladım. Siz nasıl sıralardınız? Ben olsaydım sizce güzel mi sıraladım? Yorumlarda yazın. Yani on üzerinden kaç veriyorsunuz <laughs> sıralamama? Onu da yazın. Size göre en iyi YouTuber olağanüstü mükemmel, bakın ben böyle yaptım. Size göre nasıl veya yazabilirler. Burada izleyenler varsa sıralamamı nasıl sıralamamı isterdilerse güzel mi sıraladım yazabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sevgilerle kalın.